Bir zamanlar çok uzaklarda Renkli Düşler Ülkesi adında bir yer varmış. Bu ülke her renk ve şekilden hayvanların, bitkilerin ve canlıların yaşadığı, herkesin dost olduğu bir yerdi. Renkli Düşler Ülkesi her sabah güneşin gülümseyerek doğduğu, her akşam ayın parlayarak aydınlandığı, her mevsimde farklı güzelliklerin yaşandığı bir yermiş. Bu ülkenin en güzel köylerinden biri Çiçekler Köyü'ydü. Çiçekler Köyü'nde her ev rengarenk çiçeklerle süslenmişti. Burada yaşayan çocuklar sabahları güneşin doğuşunu izler, kuşların cıvıltısıyla uyanır, bahçelerinde oynarlarmış. En sevdikleri oyun Renk Avı adlı bir oyundu. Bu oyunda çocuklar etraftaki renkleri bulur ve hangi rengin en güzel olduğunu tartışırlardı. Bir gün Çiçekler Köyü'ne yeni bir aile taşındı. Bu aile minik tavşan ailesiydi. Minik tavşanlar sevimli ve hareketli tavşanlardı. Ailede bir anne tavşan, bir baba tavşan ve iki küçük tavşan kardeş vardı. Pamuk ve Pıtır. Pamuk beyaz tüyleriyle en yumuşak tavşandı, Pıtır ise en hızlı koşan tavşandı. Pamuk'un en sevdiği şey çiçeklerle oynamaktı. Pıtır'ın ise zıplamak ve koşmaktı. Pamuk ve Pıtır yeni arkadaşlar edinmek için Çiçekler Köyü'ne çıktılar. İlk olarak güler yüzlü kırmızı kediyle karşılaştılar. Kırmızı kedi renkli bir ipi çok sevdiği için her zaman ipiyle oynuyordu. "Merhaba, ben Kırmızı Kedi. Siz yeni misiniz?" dedi Kırmızı Kedi. "Evet, ben Pamuk. Bu da kardeşim Pıtır," diye yanıtladı Pamuk. "Gel birlikte renk avı oynayalım," dedi Kırmızı Kedi. Pamuk ve Pıtır çok mutlu oldular. Üç arkadaş hemen oyuna başladılar. Kırmızı Kedi en sevdiği kırmızı çiçekleri gösterdi. Pamuk ise en sevdiği mavi çiçekleri buldu. Pıtır ise en hızlı koşarak yeşil bir yaprak buldu. Renk avı tüm arkadaşların birlikte eğlendiği harika bir oyun oldu. O gün Pamuk ve Pıtır Kırmızı Kedi ile birlikte bütün köyü dolaştılar. Herkesle tanıştılar ve çok güzel anılar biriktirdiler. Sonunda akşam oldu ve güneş yavaşça batmaya başladı. "Pamuk, ne güzel bir gündü. Bugün çok eğlendik," dedi. Kırmızı Kedi, "Evet ama artık eve dönmeliyiz. Yarın tekrar oynarız değil mi?" dedi. Pamuk ve Pıtır Kırmızı Kedi'nin önerisini kabul ettiler ve evlerine doğru yola çıktılar. Pamuk ve Pıtır akşam yemeğini yedikten sonra anneleri onlara harika bir masal anlatmaya başladı.
Masal bir zamanlar gökyüzünde yaşayan yıldızların hikayesiydi. Yıldızlar gece olunca parlayarak insanlara ışık verirlerdi. Ama bir gün bir yıldız kaybolmuş ve gökyüzündeki diğer yıldızlarla birlikte aramaya çıkmış. Yıldız, yeni arkadaşlar edinerek ve farklı gezegenleri keşfederek sonunda evini bulmuş. Bu masal Pamuk ve Pıtır'a dostluğun ne kadar değerli olduğunu hatırlattı. Gece yıldızlar gökyüzünde parlamaya başladığında Pamuk ve Pıtır yatağa girmeye hazırlandılar. "Yarın yine renk avı oynayacağız, değil mi?" diye sordu Pıtır. Pamuk gülümseyerek, "Evet ve belki yeni arkadaşlar da buluruz," dedi. Gece boyunca hayal dünyasında dolaşan Pamuk rüya gibi bir yerdeydi. Rüyasında Renkli Düşler ülkesinin en güzel çiçeklerini topluyor, arkadaşlarıyla birlikte dans ediyordu. Rüyasında gökyüzündeki yıldızlar ona gülümsüyordu. O an Pamuk'un kalbinde dostluğun ve mutluluğun sıcaklığını hissetti. Ertesi gün Pamuk ve Pıtır kahvaltılarını yaptıktan sonra hemen dışarı çıktılar. Güneş gülümseyerek onlara merhaba dedi. "Hadi kırmızı kediyi bulalım," dedi Pıtır. Pamuk hemen onayladı ve yola çıktılar. Yolda ilerlerken birden karşılarına mavi kuş çıktı. Mavi kuş gökyüzünde en yüksek ağaçta oturuyordu. "Merhaba mavi kuş, nasılsın?" dedi Pamuk. "Merhaba, çok mutluyum çünkü en sevdiğim mavi elmayı buldum. Sizinle oynamak ister misiniz?" dedi mavi kuş. Pamuk ve Pıtır, mavi kuş ile birlikte oynamaya karar verdiler. Üç arkadaş mavi elmanın etrafında dönerken gülüp eğleniyorlardı. Mavi kuş onlara uçarak oyunlar gösteriyordu. "Benimle birlikte uçmayı öğrenir misiniz?" dedi mavi kuş. Pamuk uçmayı öğrenmeyi çok istiyordu ama nasıl yapacağını bilmiyordu. Pıtır ise "Belki zıplayarak yükselebiliriz," dedi. Üç arkadaş birlikte zıplayarak mavi kuşun peşinden gittiler. Zıplarken mavi kuş onlara havada süzülmeyi gösterdi. Pamuk ve Pıtır çok eğlenerek zıplıyorlardı. O gün boyunca oyun oynadılar, dans ettiler ve bol bol güldüler. En sonunda gün batmaya başladı. Güneş ufukta parlayarak renklerini yaymaya başlamıştı. Pamuk, "Bugün de harikaydı. Yarın yine buluşalım," dedi. Mavi kuş, "Ben de çok eğlendim ama şimdi eve dönmem gerek," dedi. Üç arkadaş birbirlerine veda ettiler ve mutlu bir şekilde evlerine döndüler. Pamuk ve Pıtır akşam yemeğinden sonra yatmaya hazırlanırken anneleri onlara bir masal daha anlatmaya karar verdi. Bu masal bir zamanlar gökyüzünde dans eden bulutların hikayesiydi. Bulutlar birbirleriyle oynamayı çok severmiş. Ama bir gün bir bulut kaybolmuş ve diğer bulutların yardımıyla tekrar bulunmuş. Masal bittiğinde Pamuk ve Pıtır birbirlerine gülümseyerek "Dostluk her zaman önemlidir," dediler.
Gece olunca Pamuk ve Pıtır rüyalarına daldılar. Pamuk yine renkli çiçeklerle dolu bir bahçede koşuyordu. Pıtır ise en yüksek ağaçların tepesinde zıplıyordu. Rüyalarında mavi kuş ve kırmızı kediyle birlikte eğleniyor, yeni maceralara atılıyorlardı. Ertesi sabah güneşin sıcak ışıklarıyla uyandılar. Bugün Çiçekler Köyü'nde büyük bir festival olacaktı. Herkes en güzel elbiselerini giyip festivale katılmak için hazırlık yapıyordu. Pamuk ve Pıtır heyecanla giyinip dışarı çıktılar. Köy meydanı rengarenk balonlar ve bayraklarla süslenmişti. Çocuklar çeşitli oyunlar oynuyor, müzik eşliğinde dans ediyorlardı. Pamuk ve Pıtır, Kırmızı Kedi ve Mavi Kuş ile buluşarak birlikte eğlenmeye başladılar. Festivalde birçok oyun vardı. Sarı topu yakala, renkli yüz boyama ve dans yarışması gibi eğlenceli etkinlikler düzenlenmişti. Pamuk en çok renkli yüz boyama oyununu sevdi. Yüzleri birbirinden güzel renklerle boyanmış çocuklar arasında dolaşırken kendisini çok mutlu hissetti. Pıtır ise sarı topu yakala oyununda koşmaktan çok keyif aldı. Hızla koşarken arkadaşlarıyla birlikte gülüp eğleniyordu. Mavi Kuş ve Kırmızı Kedi de onlara katıldılar. Festival devam etti. Herkes çok eğleniyordu. Pamuk ve Pıtır festival boyunca birbirinden farklı etkinliklere katıldılar. Bir süre sonra köyün en yaşlı ve bilge kişisi olan Dede Karga sahneye çıktı. Dede Karga herkesin dikkatini çekti ve çocuklar hemen etrafında toplandı. Sevgili çocuklar, bugün çok özel bir gün. Renkler ülkesinin en güzel geleneği olan renk şölenini kutlayacağız, dedi. Çocuklar heyecanla birbirlerine baktılar. Renk şöleni her yıl en güzel renklerin ve dostlukların kutlandığı özel bir etkinlikti. Dede Karga çocuklara çeşitli renklerdeki kumaş parçalarını dağıttı. "Şimdi bu kumaşları kullanarak en güzel renkli bayrakları yapın," dedi. Pamuk, Pıtır, Kırmızı Kedi ve Mavi Kuş hemen işe koyuldular. Her biri en sevdiği renkleri seçerek bayraklarını yapmaya başladılar. Pamuk, mavi ve sarı kumaşları bir araya getirirken Pıtır, yeşil ve kırmızı kumaşları kullanıyordu. Kırmızı Kedi ise güzel desenler çizerken Mavi Kuş, parlak mavi ve beyaz kumaşları seçerek en yüksek bayrağı yapmaya çalışıyordu. Bayraklar tamamlandıktan sonra Dede Karga hepsini bir araya topladı. "Şimdi bu bayrakları birlikte dalgalandıracağız. Renk şöleninin en güzel anı hep birlikte renklerin dansını yapmak," dedi. Çocuklar bayraklarını alarak büyük bir daire oluşturdular. Herkes bayraklarını yukarıda dalgalandırmaya başladı ve rengarenk bir görüntü ortaya çıktı. Bu sırada müzik başladı. Müzik herkesin kalbinde neşe yarattı. Çocuklar bayraklarını sallayarak dans etmeye başladılar.
Pamuk ve Pıtır, Kırmızı Kedi ve Mavi Kuş ile birlikte en güzel dansları yapmaya çalıştılar. Renkler, ışıklar ve müzik bir araya gelince ortam çok neşeli bir hale geldi. O sırada festival alanına bir grup çiçekler geldi. Çiçekler renk renk ve farklı şekillerdeydi. Hepsi dans etmeye, şarkı söylemeye başladılar. Çiçekler, "Biz de buradayız. Renklerin güzelliğini paylaşmak için geldik," dediler. Çocuklar çiçeklerin etrafında dönerken onlarla birlikte şarkılar söylediler ve neşeyle dans ettiler. Festivalin ilerleyen saatlerinde herkes çok yoruldu. Dede Karga, "Şimdi biraz dinlenelim ve birlikte en güzel masalı dinleyelim," dedi. Çocuklar hemen yere oturdular ve Dede Karga'nın etrafında toplandılar. Dede Karga masala başladı. Bir zamanlar Renkli Düşler ülkesinde yaşayan sevimli hayvanlar her gün yeni maceralar yaşarmış. Bir gün ormanda kaybolan küçük bir tavşan yardım çağırmış. Ormandaki diğer hayvanlar bu küçük tavşana yardım etmek için hemen yola çıkmış. Tavşan yalnız olmadığını anladığında çok mutlu olmuş. "Tıpkı bizim gibi dostluk her zaman önemlidir," dedi. Dede Karga'nın anlattığı masal çocukların gözlerini parlatmıştı. Masalın sonunda tavşan ve diğer hayvanlar birlikte mutluluğu bulmuş ve ormandaki en güzel renkleri keşfetmişlerdi. Çocuklar masalın sonunda hep birlikte alkışladılar. Festival devam ederken bir sürpriz daha oldu. Gökyüzünde rengarenk balonlar uçuşmaya başladı. Balonlar herkesin üzerine düşen rengarenk bir yağmur gibi gökyüzünde süzülüyordu. Pamuk, Pıtır, Kırmızı Kedi ve Mavi Kuş bu muhteşem manzarayı izlerken birbirlerine sarıldılar. "Bu festival hayatımızın en güzel günü," dediler. Güneş batmaya başladığında herkes yavaş yavaş evlerine dönmeye başladı. Pamuk ve Pıtır, Kırmızı Kedi ve Mavi Kuş ile birlikte köy meydanından ayrıldılar. Yolda yürürken Pamuk, "Bugün harika bir gün geçirdik. Renklerin ve dostluğun önemi çok büyük," dedi. Pıtır, "Evet, yarın yine birlikte oynayalım, yeni maceralara atılalım," diye ekledi. Kırmızı Kedi ve Mavi Kuş da onlara katıldılar. "Elbette, birlikte daha çok eğleneceğiz," dediler. Akşam yemeğinden sonra Pamuk ve Pıtır yatağa gitmeden önce annelerine bugün geçirdikleri harika günü anlattılar. Annesi gülümseyerek, "Biliyor musunuz, dostluk en büyük hazine. Onu koruyun ve birlikte her zaman eğlenin," dedi. Bu ve buna benzer hikayeler için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.